Çok kötü konuşmak istemiyorum.
Uğur abi çok duygusallaştınız. Şöyle diyelim.
Çok kötü konuşmak istemiyorum.
Evet.
Ama YılmazÖzdil, benim mezarım, benim cenazeme gelmeyeceksin.
YılmazÖzdil tweet attı. Uğur Dündar'ın sözleri sert oldu.
Ayıp değil mi? Utan be! Utan! Yazıklar olsun sana! Yazıklar olsun!
Sözcü gazetesi yazarı YılmazÖzdil, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda dürüst ve güvenilir araştırmacı gazetecilerin S B K aşına su katmak istemem ama S B K'nın kafa kola aldığı gazetecilerin listesi Amerika'da açılan davanın iddianamesinde yazıyor. Kimlere televizyon kanalı kurdukları bile orada yazıyor ifadelerine yer verdi.
Çok kötü konuşmak istemiyorum.
Uğur abi çok duygusallaştınız. Şöyle diyelim.
Çok kötü konuşmak istemiyorum.
Evet.
Ama YılmazÖzdil, benim mezarım, benim cenazeme gelmeyeceksin. Gelmeyeceksin.
Özdil'in iddialarına o sırada bir televizyon programında canlı yayın konuğu olan gazeteci UğurDündar sert tepki gösterdi.
Sana hakkımı helal etmiyorum. Sen nasıl olur da benim namusuma, şerefime ima yollu laf söylersin? Ayıp değil mi? Utan be!
Dündar, Özdil'in kendisini yakından tanıdığını vurguladı. Yazıklar olsun sana, o tweet'i nasıl paylaştın dedi.
Utan! Yazıklar olsun sana! Yazıklar olsun! Yerin dibine gir!
Uğur abi.
Karşıma çıkarsan çok fena yaparım.